Diye düşünüyorum. Ben çok inatçı bir tipim. Size de inatçılık e, bulaştırmak istiyorum buradan beni. E,
O zaman bir de inatçı başlığını ekliyoruz. Tutku, inat.
evet. Aynen, çalışmak en önemlisi zaten Fatih Bey onu söyledi. İçimden eh be dedim, tüh ben söyleyecektim dedim. O yüzden e, hemen inatçılığı buldum. Ama e, şaka bir yana.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Sadece Çöp Adam değil, aslında Elçin Sangu fantazimi başladı. Star T V ekranlarında çarşamba akşamları artık Çöp Adam adlı isimli dizi izleyicileriyle buluştu. İlk bölümleri yayınlanan Çöp Adam adlı dizisi hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosu ile dikkatleri çekmeyi başardı. Dizinin ilk bölümlerinin ardından sosyal medyada yapılan yorumlar kimi izleyicilerin fazlasıyla etkiledikleri belirten mesajlar paylaşırken bazı takipçileri de dizini ağır bulduklarını ve içine pek sinmediklerini söylediler. Diziyi izleyenler Peri karakterini oyuncunun pek çok iyi performansı ortaya koyduğunu ve hayranlarının bir kez daha arttığını belirten yorumlar paylaştı. Özellikle Elçin Sangu'nun